Allah razı olsun. Abi bize bir davetiye gönderdiler. Burada düğün varmış. Bu düğünde bizim esker arkadaşı var Sami Bey. Onun oğlumu doğuruyor, kızımız sünnet oluyor. Biz de kalktık, düğünde yemekli. Düğün yemekli diye ben on beş gündür yemek yemiyorum. Vallahi bir kişi de çıkıp kapıda bizi karşılamadı. Ulan ben başkomisersem bu gece bu düğün karakolda biter. Ben ne der ne der düğün evini karakola düşürürüm. Şimdi abi bak yolda geliyorum ya, yolda böyle geliyorum bak şimdi. Adam böyle yaptı maşallah be, başkomisere bak ne heybetli gidiyor. Nasıl heybetli gitmem abi, yanıyorum, bende basur var abi. Kollar da böyle ya, kollar böyle ya. Koltuğun altında da köpek memesi çıktı ha, öyle gidiyor. Neyse şimdi biz bunu mesele etmeyelim de biz bir evvela bir danışalım evvela. Efendim bendeniz Beyoğlu Emniyet Amirliği birinci sınıf başkomiserliğinden kıdemli, kolunda çizikler var. Cibali Karakolu'na tayin edilen birinci sınıf başkomiser Cafer Kıskıvrak. Namı diğer kemik kıran Cafer. Allah elime kemik düşürmesin. Hayret ediyorum, iki dakikada kıyma oluyor çıkıyor. Benim Beyoğlu'nda basmadığım kumarhane, basmadığım randıman evi kalmadı. Herhangi mühim bir hadise olduğu zaman bana haber verirler. Cısızlık filan gibi, takip gibi. Ben şüphelendim mi gece sabaha kadar asfaltta kendi gölgemi takip ediyorum. Geçenlerde bir kadının çantası çalınmış, ağlıyor kadın. Otur abla dedim, ne ağlıyorsun sen? Bak saatine. Kadın saatine baktı, on beş dakika sonra o kadının çantasını çalan otuz beş tane hırhız buldum. Çantayı gösteriyorum, otuz beşi birden böyle ediyor. Ben çaldım, ben çaldım. Diyor, her nedense anlamıyor. Sıkısa demesin, koruyayım bak. Şimdi ben diyorum ki bunlar yemek yetiştiremediler. Yoksa yemeğin kokusu falan olur. Heh, bela geliyor, hey. Bizim karı geliyor abi. Bu karı da beni yaktılar abi verirken. Gündüz kız kardeşini gösterip gece bunu verdiler.
Bunu verdiler abi. İyi. Hoş geldin bebeğim, otur bakalım, otur bakalım. Sıfatını biraz asık görüyorum, bir sebep mi var acaba?
Yani Cafer, sen beni buraya getirdin ama çok üzüyorsun.
Ben ne ettim sana kardeşim?
Ayol bir kutu çiğ köfteyle düğüne gelinir mi?
Ya ben köfteyi çiğ getirdim, onlar pişirsin.
Hem her şeye burnunu sokuyor, hem usul erkan bilmiyorsun.
Kim bilmiyor, ne bilmiyor?
Usul erkan bilmiyorsun.
Hadi ulan vicdansız kadın, usul erkan bilmiyormuşum abi bak, iftiraya bak. Benim sekiz sene Sirkeci Garı'nda sabahtan akşama kadar erkan karşılamaktan anam ağladı lan. Ben sekiz sene erkan polisliği yaptım be. Sabahleyin dikiliyorum abi istasyona. Haydi gelen trene selam. Giden trene selam. Akşama kadar el durmuyor. Bu el alışıyor böyle, eve giderken dolmuşa selam, otobüse selam. Orada bitse yine razıyım. Sabaha kadar kendi yorganımı kendim açıyorum kapıyorum. Kendim açıyorum kapıyorum. Ben bilmiyorum. Bak bana iftira etme, gözünü seveyim ya.
Bana bak, benim kafamı kızdırma Cafer.
Bana bak karı. Seni çekerim karakola. Sana bir vatandaş muamelesi yaparım. Vallahi altı ay oturamazsın ha. Adamın asabını bozma. Beni sınır etme. Sınırlandırma beni.
Şurada eğlenmeye geldim, onu da burnundan getiriyorsun.
Seni mi çağırdılar? Bana davetiye gönderdiler. Ben geliyordum, seni getirdim. Bak kocanın kıymetini bil. Adam düğün yapıyor. Bana davetiye göndertiyor. Ve ben bu düğüne şeref veriyorum diye kaç lira harcıyor.
yirmi sekiz yedi bin dokuz yüz kırk beş Salı.
Heh, yirmi sekiz bin yedi, bin dokuz yüz kırk beş bin lirayı Cafer geliyor diye bu burada yemek yapıyor, harcıyor benim için.
Ayol o para değil, tarih, tarih.
Ne diyorsun lan?
Tarih diyorum.
Kız hakikaten bu para değil mi bu?
Değil tabii.
Tarih mi bu? Ne bağırıyor?
Tarih o.
Ne, ne bağırıyor? Git dedikodu yap, hadi koş içeriye söyle. Hocam birinci sınıf başkomiser okuma yazması yok, bilmiyor diye. Ben senin ağzını arıyorum lan, biliyor mu diye ben ona bak. Bakıyorum yani, bilebiliyor mu ona bakıyorum. Sen esas bunu oku da ciğerin yansın.
Nedir o?
Sabahın erkenden emniyet müdürlüğünde bulun diyorlar. İster misin beni Anadolu'ya tayin etsinler?
Allah esirgesin.
Vallahi esirgesin ya. Benim gibi Suadiye çocuğu Anadolu'da ne der? Yanarım ben orada.
Peki yarın ilk vapurla gidersin.
İlk vapurla gidersin, ben müezzindim, sabah ezanı kalkacağım diyeceğim.
Otobüste gidersin.
Otobüse binmem, biletçi para almıyor. İsrar ediyorum. Oradan bir gazeteci görecek. Vay başkomiser Cafer rüşvet yedi. Ben şerefimle yaşadım ben. Şeref olsun diye de seni aldım ben.
Neden o?
Ulan göbek adın şerefiye değil mi senin vicdan?
Tam dokuzda orada olman gerekmez ya, biraz da geç gidersin.
Biraz geç gidersin. Yeni emniyet müdürünü tanımıyorsun sen. Koltuk elden gitmesin diye adam salepçilerden evvel geliyor vazifesine ben. Sen ne diyorsun?
Peki ne olacak?
Biraz sonra ekip arabası berduşları topluyor. Belki otobüste yer bulursam giderim bakayım işte diyor.
Ya demek sen akşamdan gideceksin. Peki ben ne olacağım? Benim eğlenmeye hakkım yok mu?
Ulan eğlen düğüne geldin be. Zaten bir hafta evvelden oynamak için hazırlığa başladın. Çantaya koydun kaşıklarını. Sonra sen seversin, ben programı sordum. Programda ayı da varmış, seversin.
Bana bak. Hayır efendim, gitmeyeceksin.
Bana bak, bana bulaşma bak. Beni kızdırma. Vallahi elinde kalırım bak ha, sana söyleyeyim. Ben hasta adamım, bana dokunma.
Gitmeyeceksin diyorum sana.
Giderim lan, hadi bak. Gideceğim, hadi bakalım. Babanın kemikleri çıksın mezardan, yine giderim oynuyor oynuyor.
Gitmeyeceksin.
Ulan bunda bir keramet yok. Bağırma karı, rezil edeceğim bizi. Ben bu akşam vazifeyle Beyoğlu'nda bir otele gidiyorum. Bunda bir şey yok.
Beyoğlu'nda ha, sen yalnız otelde.
Evet. Evet.
Ay yutmam numarayı.
Ee, iyi ki beni bir defa sinema locasında bir karıyla yakaladın.
Ne cesaretle kadına sımsıkı sarılmıştın. Ama nasıl yakaladım?
Senin maharetinden mi yakalandım ben? Işıklar sönünce sinema başladı zannettim. Ulan elektrik idaresi yaktın beni, başın altında kalsın lan. Meğersem arızaymış abi. Benim bildiğim arıza yaptığımı sekiz saat devam eder. Bu ne biçim arıza? Söndü yandı. Ben de bizim karıyı görünce lak! Locadan kendimi salona attım. Senin korkundan o gün ayağımı kırıyordum be.
Oh, iyi olmuş.
Heh, şurada gördüm ben eczane var, gına al, kulağına yakarsın. Ben ölürsem. Allah Allah. Sen bana hangi kadından bahsediyorsun? Ben sana başka kadın mı gördüm?
Sen daha iyi bilirsin.
Allah Allah. Sen Fatma'dan bahsediyorsun herhalde.
Ne Fatma'sı?
Fatma'yı diyorsun sen. Dur bakayım, yoksa Ayşe'ye mi dedim?
Ne Ayşe'si?
Sen o zaman müessesi diyorsun sen.
Ne Muazzez'i?
Yoksa meallah'ı mı dedin?
Ne muallası?
Bağırma lan, karıların ismini unutturuyor bana. Allah cezanı vermesin. Sen Halime'yi diyorsun, Halime'yi.
Ne Hanifesi diyorum?
Vallahi bu duruma göre kala kala bir anan kaldı ya. Anladım. Sen Muganniye var, ses sanatçısı Muganniye. O meşhur İran'a, İran'a diyorsun sen.
Sus! O kadının ismini bir daha ağzına alma.
Ya karıcığım iftira etme bana, üzülüyorum, beni yıkıyorsun. Ben o kadını tanımam, o kadın beni tanımaz. Aç telefonu sor bakalım, beni tanır mı o bir?
Numarası kaç?
Bir iki dört bir.
Sen nereden biliyorsun?
Ne demek lan ben, ben başkomiserim be. Bir emniyet mensubu hangi vatandaşın evinde telefon nümresi kaç bilmez mi? Hangi vatandaşın ayağında donu var donu yok bilmez mi? Az sor bakalım beni Cafer Kıskıvrak diye tanırım bakalım. Az sor bakalım tanırım bakalım.
Ayol hayatımda senin kadar kaba erkek görmedim. Kadın ruhundan hiç anlıyor musun?
Ulan sen bir bana sen kaba diyorsun. Bana herkes aman ne centilmen diyor. Centilmen.
Git komşumuz Hayriye Hanım'ın kocasından biraz nezaket dersi öğren, nezaket.
Hayriye Hanım mı?
Evet.
Ha şu kadın güzel kadın.
Evet.
Güzel kadın Allah için ya. Vallahi dünya güzeli şahmaran gibi kadın yani. Yolda giderken görüyor herkes maşallah. Dur lan ben onun kocasından ne, nezaket öğreneceğim lan.
Onun kocası sabah evden çıkarken Bismillah diyor karısını öpüp gidermiş. Akşam eve girerken Bismillah der karısını öper, odasına öyle girermiş.
Allah cezanı vermesin lan.
Ya.
Ulan benim öyle karım olsun. Ben sabahtan akşama kadar evde hatim indiririm lan.
Allah seni kahretsin Emin. Anlamıyor musun? Seni kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Kıskanıyorsan Eroston giydirme.